Telefonumuz var hocam.
Peki.
Seyircimizi alalım mı? Efendim hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Alo.
Alo. Alo.
Hoş geldiniz. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar efendim.
Buyurunuz.
Benim hocama bir sorum vardı.
Buyurun.
Bizim bir yakınımız e, ayrıldığı eşin ikinci evliliği şu anda.
Hı hı.
Ayrıldığı eşini aldatıyor. Ve bunu biz dört beş kişi biliyoruz. E, yıllardır yapıyor. Bu bizim vicdanımıza yük oldu sonra. Bize çünkü çok şey anlattı. E, bunu bizim söylememiz uygun olur mu yoksa da sabır vermemiz mi gerekiyor?
Çok sesi duyamıyorum. Ha, çok kritik bir soru. Yani bir yakınımızı kocası aldatıyor.
Evet.
Söyleyelim mi söylemeyelim mi diyor.
Evet.
Kocası aldatmıyor. Kadın kocasını aldatıyor.
Ha, kadın aldatıyor. Allah Allah.
Evet.
Başımıza, yemin ediyorum başımıza taş yağacak artık.
Eski eşiyle.
Yani yemin ediyorum. Yani her iki taraf için de taş yağacak da. Ne diyorsunuz hocam?
Şimdi e, önce bir ima eder, ederek, yani böyle bir, evet, birazcık uyandırmaya uyandırmak lazım kocasını, kocasını.
Kocasına mı? Kadına mı? Kocasını mı uyandıralım?
Ama e, yine de uyanmıyorsa, şimdi şahitliği gizlemeyin diyor ya ayet-i kerime. Siz kötü bir olaya şahit olmuşsunuz. Bu kötü olaya, hani siz az önce güzel bir söz söylemiştiniz. Dilsiz şeytan. Dilsiz şeytan.
Haksızlık karşısında
Şimdi burada bir haksızlık yok mu?
var.
Var. Siz orada susarsanız Allah muhafaza öyle bir duruma düşersiniz. Onun için e,
Ama kocası bilse, Allah göstermesin, orada farklı bir şeyler olursa ne olacak?
işte onu onu hassas bir şekilde söylemeye çalışıyorum ya, ima edin falan diye. Bütün bunlara rağmen anlamıyorsa hukuken başvurmak lazım ki bu zulüm son bulsun. Çünkü burada bir zulüm var yani. Yani özellikle böyle bir şey olması,
Ha, direkt suçlama olarak değil de e, adamın...
bir araştırın gibi, böyle bir araştırın, bir dikkatli olun falan gibi denebilir.
Of, çok zor bir iş hocam bu.
Çok zor bir iş. Çok zor bir iş. Ee, Allah düşürmesin.
Yemin ediyorum hanım, hanımefendi, çünkü ben öyle şeyler de biliyorum mesela programımıza gelen hanımefendi suçlu çıkar, biliyor musunuz? Gün sonunda affeden koca da oluyor.
Tabii.
Ya da sana ne diyor, benim karım diyor, sen öyle <laughs> kalıyorsun ortalıkta.
Doğru, doğru. Evet, evet.
Ama hani dini açıdan da baktığımızda haksızlık karşısında sessiz kalırsan dilsiz şeytandan betersin.
Evet.
Ee,
Çok zor bir durum.
çok zor.
Hassas bir durum ama dini olarak hükmünü söyleyeyim. Böyle bir yanlışı görüp de susmak, e, bildirmemek, müdahale etmemek, bu yoldaki bir herhangi gördüğümüz vaka da olabilir. Herkes susarsa ne olur halimiz bizim?
Şimdi mesela mahkemelerde kimse konuşmuyor, etmiyor, susuyor. E ama o zaman gerçek ortaya çıkmıyor.
Tabii. Çok haklısınız. Peki, çok teşekkür ediyorum seyircilerimize. Yani ne kadar tatlısınız. Bir çağrıda bulunuyorum. Şu anda hesabınıza üç bin kişi gelmiş.
Evet, maşallah.
Takip edin, çok mutlu olacaksınız. Yani çok güzel bilgiler alacaksınız. Böyle içinizin ferahladığını göreceksiniz.
Allah razı olsun.
Hocamızı çok seviyoruz.
Pendik müftülüğümüzü de takip etsinler.
Çok önemsiyoruz.
Ben Pendik müftüsü olduğum için orada da var bizim bir Instagram hesabımız.
Evet. Orayı da takip etsinler ama evet evet.
Tabii. Diyanet'in tüm hesaplarını takip etsinler.
Yani diyorum ya, hep dini doğru bilgiler doğru yerlerden almamız gerekiyor. Efendim teşekkür ediyoruz size. Ee, zor bir sınavdasınız gerçekten ama e, Allah bunu en kolay ve en hafif şekilde atlatmanızı nasip etsin. Ne diyelim?
Amin, amin, amin.
Hayırlı cumalar olsun. Telefonumuz var mı arkadaşlar? Alo.
Ee, alo merhaba.
Hoş geldiniz, hayırlı cumalar. Buyurun.
Hayırlı yayınlar, hayırlı cumalar Nur Hanım.
Çok teşekkürler. Buyurunuz.
Ee, ben bir şey soracaktım hocanıza da. Ee, benim eşim bir yıldır falan eve gelmiyordu. Beni aldattı. Ve altı yaşında bir kızım var benim. Bunu daha önce bir daha yapmıştı. Sonra dönüp dolaşıp geliyor. Ee, daha sonra geldi ama tekrar eski, yani aldattığı kadına döndü. Biz de resmen boşandık. Ee, bir yıl boyunca hiçbir şekilde çocuğu da sormadı. Kiramıza, elektriğimize de yardım etmedi. Biz çok zor zamanlar geçirdik kızımla. Şu anda benim kızım onunla görüşmek istemiyor. Yani bize bir şiddet de uyguladı bana. E, kızım şey diyor, babamı görünce ayaklarım titriyor benim diyor. E, babasıyla görüşmek istemiyor. Ben de görüşmesini istemiyorum. Karşı tarafında tekrar o kadına döndüğü için böyle bir talebi de yok. E, ben ne yapabilirim yani?
Efendim, geçmiş olsun öncelikle.
Evet, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, ah, sizi o kadar iyi anlıyorum ki. Allah sorunuzu kolaylaştırsın.
Amin, çok teşekkür ederim.
Peki var mı bir geçim kaynağınız, size yardım eden aileniz biri var mı?
Ailem sürekli yanımda zaten. Çok şükür onların yanına geldim. Hani birbirine çok bağlı bir aile.
Çok şükür. Çok şükür, bin şükür, bin şükür.
Evet. Ama eşimin hem bu dünyada hem ahirette gerçekten yanında kalsın istemiyorum yani bunlar.
Silin gözyaşlarınızı, toparlayın kendinizi, mutlaka kalmayacaktır değil mi hocam?
Tabii ki.
Ne diyorsunuz?
Şimdi e, biliyorsunuz bir insanın şöyle güzel bir söz var, hani affedersiniz, malın iyisi de kötüsü de sahibinindir diye bir laf var ya.
Doğru.
Şimdi bir insan babasını annesini seçemez. Şimdi iyi de olsa kötü de olsa bu kızı çocuğunun babası. Bir kız çocuğunu babadan mahrum bırakmamak lazım. Evet, beyefendi bu hanımefendiye yanlışlar yapmış. Ee, yani iyi şeyler yapmamış, kötü davranmış. Hanımefendi de kızıyor ama şimdi o çocuğun ruh sağlığı açısından hayatta olan bir baba var ve babasıyla çocuk görüştürülmüyor.
Bence kavgayı ayrı yapmak lazım. Normal süreci de ayrı takip etmek lazım.
Evet. Çünkü orada bir genç kız var.
Tabii.
Ee, babadan mahrum yetişmemesi lazım. Allah zorunuzu kolaylaştırsın.
Yani bu çocuk bunları altı yaşında öğrense ne olacak? Şimdi senin yaşadığın acıları. altı yaşındaki bir çocuğa bunlar hatta dram olur. Hatta o çocuk ileride büyüdüğünde travma olur. O çocuk belki de evlenmekten vazgeçer.
Hı hı. Evet.
Onun için böyle yapmayın. Acılarınızı ayrı yaşayın. Çocuğunuzu da babasından görüştürün. Mahrum bırakmayın.
Acılar ayrı, sınavlar ayrı.
Evet.
Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar Nur Hanım.
Buyurunuz.
Ee, benim hocama bir sorum vardı da.
Bir alalım hemen sorunuzu lütfen.
Ee, Hanefi mezhebine göre iki genç kendi aralarında şahitsiz dini nikah kıyabilirler mi?
Ee, hiçbir mezhebe göre şahitsiz dini nikah kıyılmaz. Onu söyleyeyim. Sadece Hanefi değil. Bütün mezheplere göre şahitsiz dini nikah kıyılmaz. Hatta biz dini nikahı da e, yani şöyle söyleyeyim. Hani dini nikahı hafife alıyormuş gibi görmeyin beni. E, resmi nikahı biz esas alıyoruz. Daha önce konuşmuştuk Nur Hanım, hatırlıyorsunuz. Resmi nikahın kaydı var, evrakı var, belgesi var. Dini nikahın, şimdi bir de diyorsunuz şahitsiz. Şahidi de yok. Ee, beyefendi biraz vicdansız çıksa, bıraksa gitse kızı, ne miras alabilir, evlat olsa ne nüfusa yazdırabilir. Sıkıntı da sıkıntı.
Evet, İslamiyet'i doğru kaynaktan öğrenelim dediğimiz bu. Hanımefendi teşekkür ediyoruz. Bakın bir din alimi diyor ki, bir daha tekrarlar mısınız dediğinizde, bu ülke için çok kıymetli bir şey çünkü bu söylediğiniz.
Şahitsiz dini nikah da olmaz, resmi nikah da olmaz hiçbir mezhebe göre. Şahit e, nikahın en mühim şartıdır. Onun için aman ha, böyle bazen yanlış bilgi, yanlış duyum, o, o zaman herkes oturduğu yerden birbirinin nikahını kıysın. Oho!
Önce resmi nikah. Dikkat.
Resmi nikahı biz çok önemli buluyoruz, anlamlı buluyoruz.
Evet. Anlamlı buluyorsunuz. Yani resmi nikah olmadan dini nikah olmuyor.
Çok kıymetli buluyoruz. Çok kıymetli gençler, çocuklar, büyükler, aman ne olur işte falanca söyledi oluyormuş filanca, böyle bir şeye sakın girmeyin. Resmi nikahınızı alın. E, tapu diyeceğim ama tapu demeyeyim.
Evlilik cüzdanı.
Cüzdanınızı, <laughs> cüzdanınızı cebinize koyun.
Peki, alo.
Alo.
Hayırlı cumalar. Buyurunuz.
Merhaba, hayırlı cumalar.
Merhaba.
Hocama bir soru sormak istiyordum.
Sağ olun. Sizi dinliyor. Buyurunuz.
Ya hocam ben bu e, narin kızımızla küçük bebeğimiz ya adını bile söylemiyor, bu kadar içim acıyor gerçekten. Ben o kişilere böyle beddua ediyorum sürekli. Günaha giriyor muyum hocam?
Biz de az sonra dua yapacağız. Bu zulümleri işleyenlere biz de Allah'a havale edeceğiz. Şöyle diyebilirsiniz. Allah'ım bu küçücük çocuklara, bu sabilere böyle muameleye, muameleyi reva gören zalimleri bildiğin gibi muameleyle.
Peki. Hocam hadi gelin dua edelim. Seyircimize teşekkür ederim. Gönülleri duada birleştirelim. Önce Hazreti Ali'nin duası, sonra Musa Bilgiç'le beraber, sevgili hocamızla beraber önce Narin ve Sıla için, sonra tüm ölmüşlerimiz için ve kendimiz için, birlik ve beraberliğimiz için dua edelim. Buyurunuz. Tüm gelmiş geçmiş, tüm vefat eden yakınlarımızı o zaman gönüller duada birleşsin mi? Hocam buyurunuz.
Evet. Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Cumamızı mübarek eyle. Ya Rabbi, bu mübarek cuma gününün feyzinden, bereketinden, rahmetinden bizleri istifade edenlerden olmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, başta sevgili Peygamberimiz ve tüm peygamberlerimiz, Ahli Beyt, Ehli Beyt, sahabe-i kiram efendilerimiz olmak üzere kısa bir süre önce senin rahmetine uğurladığımız Yusuf hocamız, şu anda vicdanlarımızı sızlatan, acıtan, kanatan iki kıymetli yavrumuz Sıla ve Narin yavrularımız, yine bugün haberini aldığımız, uzun zamandır tedavi gören e, Pendik vaizemiz, Dilber hocamız ve şu anda bizi izleyen tüm izleyicilerimizin, ölmüşlerimizin hepsinin ruhlarına rahmet eyle ya Rabbi. Makamlarını, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müesser eyle ya Rabbi. Kalan ömürlerimizi geçen ömürlerimizden daha hayırlı eyle ya Rabbi. Bizleri bundan sonraki hayatımızda razı olmadığın yerlerde, yollarda, mekanlarda görme ya Rabbi.
Gökten rahmetini, yerden bereketini, evlerimizden, iş yerlerimizden bereketi eksik eyleme ya Rabbi. Helalinden bol ve bereketli rızıklar nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller ihsan eyle ya Rabbi. Yeni bir eğitim dönemine girmiş bulunuyoruz. Yavrularımıza zihin açıklıkları ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi yarın akşam idrak edecek olduğumuz Mevlid kandilimizi de şimdiden mübarek eyle ya Rabbi.
Amin.
Mevlid-i Nebi haftamızı hayırlara, güzelliklere vesileyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Ya Rabbi devletimizi, milletimizi aziz eyle. Ya Rabbi yavrularımızı, Sıla ve Narin yavrumuzu koruyamadık. Onlara zulmeden, onları bu şekilde acı bir anlar yaşatan zalimleri helak eyle ya Rabbi. Sana havale ediyoruz.
Amin.
En kısa zamanda suçlularının cezalanmasını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bir daha böyle acılar kimseye, hiçbir aileye yaşatma ya Rabbi. Ya Rabbi evli olan kardeşlerimize hayırlı geçimler nasip eyle.
Amin.
Bekar olan kardeşlerimize, evlenmek isteyenlere yardım eyle. Ya Rabbi şu anda bizi izleyen tüm kardeşlerimiz gönüllerinden geçen ne hayırlı muratları varsa muratlarını nasip eyle.
Amin.
Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, özellikle Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da zulüm altında olan ve zafer bekleyen, nusret bekleyen, senin yardımını bekleyen tüm kardeşlerimizin bir an önce kurtulmaları için Allah rızası için El Fatiha.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hem kıymetli bilgiler verdiniz, hem çok güzel bir cuma duası ettiniz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Amin. Yarın akşam Mevlüt Kandili biliyorsunuz.
Evet.
Şimdiden tüm dostlarımızın kandillerini tebrik ediyoruz. O geceyi değerlendirelim inşallah. Dua edelim. Hem kendimiz için hem ülkemiz için.
Var mı özel bir dua söyleyeceğiniz?
Özel bir duası yok ama yatsı namazına eğer camiye gelirlerse çok güzel bir iş yapmış olurlar.
Kandilinizi kutluyorum. Hayırlı kandiller olsun. Büyüklerim ellerinizden öpüyorum her zaman olduğu gibi. Sizi çok önemsiyorum, çok seviyorum. Anneler, babalar, dedeler, babaanneler.